Bugün nasıl video çekilir bunu göstereceğim. İlk önce Active Presenter diye bir şeyi indire, indirmemiz gerekiyor. Bunu bu ver böyle açıklama kısmına verdiğim linkten ulaşabilirsiniz bu siteye. Buradan indirmek diyorsunuz. Sizde farklı gözükebilir. Ben az önce sayfayı Türkçe diline falan çevirdim herhalde. Böyle. Bunun indirmesi bayağı bir uzun sürüyor. Annem bana kanalı açtığında böyle o gün bayağı beklemiştik yüklensin, sabah olunca yüklensin diye. Sabah yüklenmişti. Herhalde de uyandıktan biraz zaman geçmiştir sanki. Tabii biz akşam o akşam o fikir geldi aklıma. Böyle hemen ekran kaydedici ben nasıl sanıyorum? Böyle direkt YouTube Studio ya giriyorsun, oradan oluştura tıklıyorsun. O direkt sana ekran kaydedici falan filan şey yapıyor. Ama hiç düşündüğüm gibi değilmiş. Bunu indiriyorsun. Sonra ekran kaydı alıyorsun. Sonra da buraya girdiğinde normalde burada Active Presenter'ın da vardı. Bir kere Bandicam'i denemek için onu silmiştim. Geri dönüşüm kutusundan tekrar şey yaparım herhalde. Geri döndürürüm diye düşünüyorum. Buradan belgelere tıklıyorsunuz. Bir kere Bandicam'i denemiştim. Onu sonra sildim. Silelim bu Bandicam'i. Şimdi Active Presenter yazan yere gidiyorsunuz. Ben böyle hmm, kayıtlar falan yaptım. Sizde nasıl olur bilmiyorum ama bu belge Active Press dediğinde böyle dosyaları ben bir kurcaladım.
Tabii o zamanlar ilk önce şey yaptıktan sonra browse falan yere çıkıyordu. Exportlama yerini tıklayınca kullanırken. Sonra oradan ne yapıyorduk? Ha, hatırladım. Oradan kaydediyorduk. Nereye kaydedeceğimizi seçiyorduk. Sonra ona şey yapıyorduk. Nereye şey yapacağımızı biliyorduk. Sonra ben bir kere belgeler yerine bir gittim, bir baktım Active Presenter yazıyor. Oraya tıkladım. İçini kurcaladım. Bazen kaydet, kaydetmeyip direkt şey yaptığımlar buraya geliyormuş. Şimdi bu, bu açık kalsın. Biz şuradan yeni bir sekme açalım. YouTube Studio yazdık. Birazdan YouTube Studio açılıyor bak. Şuradan girelim. Açılmaya başladı. Buradan oluştur seçeneğimiz var. Oluştura tıklıyoruz. Video yükle diyoruz. Sonra biz burada dosyaları açıyoruz. Bu dosyamızı açıyoruz. Buradan o video dosyalarını koyuyoruz. Sürüklüyoruz buna. Sonra o birazcık bekletiyor. Aynı Active Presenter'da o olduğu gibi videoyu yayınladıktan sonra birazcık beklemesi gerekiyor. Active Presenter'da videoyu İndirmek için indirmek için diyeyim ben. Yaptığınız kaydı böyle sol üstte export yazan bir yer var. Export gibi yazıyordur. Böyle oraya tık, tıklıyorsun. Orada export video mu, video mu öyle bir şey yazan bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra o bu browse falan yazan yer var. Orada untitled bilmem kaç yazıyor. Untitled bilmem kaç. Mesela yedi. Mesela bir. O orayı siliyorsunuz. Yapacağınız şeyin ismini yazıyorsunuz. Sonra browse diyorsunuz, kaydediyorsunuz istediğiniz bir yere. Sonra o orada altında bir tane düğme var. Ona basıyorsunuz alt kısmında ve artık başlıyor. Sonra buraya geliyor. Sonra buraya geliyorsun. Oradaki şeyi alıyorsun, koyuyorsun. Buradan masaüstü yeri de var. Mesela burada da varsa burada da koyuyorsun. Buraya kaydettiysen. Sonra başlık yazma falan ya başlık yazıyorsun, kart ekleyebiliyorsun. Hatta videoların sonunda böyle başka videolar çıkıyor ya, onları tıklayabiliyorsun. İşte onlardan yapabiliyorsun. Onları da hangi sahne adı ne sahnesi hangi saniyede yapabileceğinizi oradan ayırıyorsun, koyuyorsun. Ben de bunu şey yapmam lazım. Ben de bunu böyle yaptım. Bence isterseniz programı bir kurcalayın. Belki ya- yapabilirsiniz ya. Normalde bunun yerine başka bir video çekecektim. Ama onu yapmak çok uzun sürerdi. Zaten sadece hafta sonları video çekebiliyorum. O zaman videoyu kapatsam iyi olur. Görüşürüz. Bye bye.